3, 2, 1. Arkadaşlar, İnce İşler Klanı'na hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, aman da kimler gelmiş filan diye böyle sabah programı gibi açayım mı? <laughs> Tan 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 tan. O zaman bir halayla devam ediyoruz şimdi programımıza. Müge Anlı ilk konuğumuz filan. <laughs> Mügeciğim, ne olacak bu insan ilişkileri? Bugün gerçekten birbirinden ilginç, kimi zaman böyle iç gıcıklayacak, kimi zaman da ya yok artık ya ne gerek var anasını satayım dedirtecek erkeklik ritüellerinden bahsedeceğiz. Erkeğin kendisine o erkek olmak adına yaptığı zulmü dünya üzerindeki hiç kimse yapamaz. Vallahi. Yani bizde mesela işte sünnet, askerlik filan ama neler var neler. Hazırsak başlayalım mı? Şimdi kendini giderek artan bu sese bırakmanı istiyorum. Derin bir nefes al. Şimdi yavaşça bırak. Bütün endişelerinin akıp gitmesine izin ver. Bırak sesim sana rehberlik etsin. Burada güvendesin. Ailenle birliktesin. Şimdi derin bir nefes daha al. Bırak. Ve kendini ince işlerin kollarına bırak. Bu konuda artık bayağı profesyonelleştim bence ya. Tibetli rahipler gelse benden workshop alırlar ya. O kadar çok çaldım ki şunu. Kaç videodur çalıyoruz hocam. <laughs> Sarımsak havanı diyen var. Efendime söyleyeyim şey diyen var. Onun ismi neydi? Onu kaldırın atın artık lanet olsun şu herifin elinden al diyen var. İnatla çalacak. Abi çal 10 dakika dinlerim diyen var. Bunu asıl böyle tam kafanın tepesine koyup orada böyle vum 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 yaptığın zaman salya akıtmalı o böyle. Yani her ne kadar bu şifa amaçlı kullanılsa da içine su doldurulup biz de aslında bir çeşit burada birlikte bir araya geldiğimizde şifalandığımız için biz de kullanıyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola sevgili Dalai Lama. Kendini kanıtlamak için bir erkek olarak ne kadar ileriye gidebilirsin? Savaşmak, şehit olmak filan bunlar ayrı bir boyut. Ama ergen yaşında, genç yaşında ben artık erkeğim ve kendi hayatımın sorumluluğunu alabilirim demek için ne kadar ileriye gidebilirsin? Bazı topluluklar Gerçekten bu konuda önde gidip bayrak sallamakla kalmıyor. Yok artık niye bunu yapıyorsunuz birbirinize diye de insana sorduruyor. Şimdi mesela en hafiflerinden bir tanesi Tayland'da. Yaklaşık 9 gün vejetaryen olarak beslenen kişiler 9 günün sonunda yanaklarına kılıç sokarak erkekliklerini kanıtlıyorlar. Hani var ya buradan böyle fiş sokanlar, kılıç sokanlar. Bir şekilde kanamıyor da falan. Manyakça bir şey. Herhalde 9 gün vejetaryen beslenince kanı mı çekiliyor herifin? Ne oluyorsa kanamıyor da abi. Bir başkası Kenya ve Tanzanya bölgesindeki Masailer'de. Ben kendilerini ziyaret etmiştim. Böyle bir şeyle karşılaşmadım ama şöyle bir ritüelleri var. Erkek olmak için ve evlilikten hemen önce, gerdeğe girmeden hemen önce inek kanı içiyorlar. Lıkır lıkır. Kendilerini daha güçlü, daha doğurgan ve acılara karşı daha dayanıklı hale getirdiğine inanıyorlar. Ben kendilerini gördüm. Hiç ineklerini gezdiriyorlardı. Hiç kimse böyle ömücüklemiyor. Ama nasıl inek kanı içilir mesela, bu bir soru şu an değil mi? Böyle kesip içmiyorlar. Bir böyle ot gibi bir şey var. Böyle koparttıkları çalı gibi bir şey var. O çalıyla kesiyorlar. O çalıyla kestikleri zaman işte atar damarı ölümcül bir şey olmuyor, yara olmuyor inek için ve inek canlıyken içiyorlar. Vampir gibi. Bak burada bir dakika son yudum falan yani hani psikopatça. <laughs> Acık alacağım ve acık be bir kıtlayacağım yani filan. Ulan ineğin de çilesi. Mesela daha hafifi ve hala da devam ettirilen bar mitzvah diye bir şey var. Yine Musevilerin erkek olma ayinlerinden. Bazı Musevi topluluklarda 12, bazı Musevi topluluklarda 13 yaşında yapılan bir tören bar mitzvah. Ve bu erkekliğe adım atma töreni. 13 yaşına kadar ya da 12 yaşına kadar Musevilerde erkeklerin yaptıkları her şeyin sorumluluğu ebeveynlerine ait. Günahları, hataları, toplum içerisindeki davranışları, bunların hepsinin cezası ya da sevabı ebeveynlere kesiliyor. Ama 13 yaşında bar mitzvah töreninden sonra artık erkek davranışlarının hepsinden, bütün günahlarından, sevaplarından hepsinden sorumlu hale geliyor. Bu bar mitzvah işte 12 tane mumu aile bireyleri yakıyor. Hani o ana kadar ondan sorumlu olanlar geliyorlar, yakıyorlar. 13. mumu da bizim 13 yaşına girmiş ya da 12 yaşını bitirmiş olan ergen kardeşimiz yakıyor ve ondan sonra artık kendi bütün davranışlarından sorumlu hale geliyor.
Biz onların törenlerini sanki sünnette yapıyormuşuz gibi.
Evet ama yani dünyanın pek çok yerinde var bu sünnet de. Bir sünnet adeti var. Avustralya aborijinlerinde. Bu zaten Avustralya aborijinleri var ya, yani psikopatın önde gideni yemin ediyorum ya, ar mar falan hiçbir şey yok. Utanma mutanma böyle dümdüz gitmişler yani. Sünnet var. Sünnet oluyorlar. Sünnet olduktan sonra penisin alt kısmını kesiyorlar. Ve bir ateşin üstünde kanamasını bekliyorlar. Yok bir de sosisli yap içine koy yiyelim anasını satayım. Manyaklığa bak. Oğlum ne yapıyorsun? İçini mi pişiriyorsun? Gözünü seveyim. Bu nasıl bir şey lan? Öf. Avustralya'nın Mardudjara aborjinleri bunlar. Allah'ım yani vallahi hiç öyle sünnet münnet falan hani çok zordu falan demeyin, neler var. Pentecost Adası diye bir adada da çocuklar ergenliğe girerken bu sahneyi görmüşsünüzdür muhtemelen bir yerlerde. Kendilerini bungee jumping şeklinde böyle yüksek bir yerden aşağıya atıyorlar. İp bağlı ayaklarına ama öyle hiç öyle esneyen filan 50 euro ver bungee jumping yap değil, bayağı halat ve çocuk böyle yere çakılıyor. Yani bu erkeklik ayini. İşte dalakları kopanlar mı istemezsin, bacakları kırılanlar mı istemezsin? Ulan erkek oldun da tam değilsin ki artık. <laughs> <laughs> İşe yaramıyorsun yani. Abi çok acayip yani insanın, erkeğin kendine yaptığı şeyler. Zaten bu sünnet denilen hikaye o sünnet videosunda da var. Hani yani bu erkek ilk ben kendimi kanıtlayayım dediği andan itibaren bu neyse bu kesilecek bir organ gibi davranıyor buna. Bunu ya kesiyor ya kendini böyle bir mağaralara bir şeylerin içerisine koyuyor filan. Mesela şamanlarda da var o. Peru şamanları bir kaya var. Kayanın tozunu çıkartıyorlar. O tozunu ya demliyorlar ya da burundan çekiyorlar. Ve bir kafa yapıyor bu taş kaya onlarda. Nasıl buldun bunu anasını satayım? Ya bunu nasıl buldun babacığım sen? Yani hani kafa yapacağını bilsem bokumu bile içerim diyen bir şamanın resmen müptezelliğini <laughs> bugün hala devam ettiriyorlar. Bu kafayı bulduktan sonra bir mağarada kendilerini inzivaya çekiyorlar ve mağaranın içerisinde o ormanda bulunan hayvanlar var. O hayvanlardan hangisi ışıldarsa gidip onu avlıyorlar. Ve onu avladıktan sonra köyüne geri döndüğünde bir erkek oluyor artık. Neden yani? İnsan düşünüyor. <laughs> Bu bir şey yani toplumun aslında çok eskilerden beri Sparta'da da agogi var. İşte yani bir sürü çeşidi var. Bunu rahiplere de askerlere de uyguluyorlar. Yani erkeğin senin hayatta ileride karşılaşacağın zorluklara karşı güçlü olman gerekli denmesi bir erkeğe aslında tam olarak. Ve bunu yani bazıları çok dramatik şekilde yapsalar da bazıları da nispeten bizim gibi makul seviyelerde, daha profesyonel seviyelerde yapabilirler. Düşünsene yani gidiyorsun hastanede sünnet oldun. Tamam altını da keseceğiz, ateşe tutacağız. Yok ya. <laughs> Onun için sordum hani ne kadar ileri gidebilirsin erkek olduğunu kanıtlamak için aslında. Mesela Bali'de hani bunların hepsi avlanmak ve vahşilik üzerine olsa da mesela bunun daha hayvani özelliklerden arındırma üzerine olanları da var bu erkeklik ritüellerinin. Bali'de mesela köpek dişlerini ve sivri olan dişlerini rahipler törpülüyor. Hayvansal dürtülerinden arınman için. Lan bu ne hayvanlık? Ya bu şimdi bu arınmak mı bu? O rahip bayağı psikopat. Yani bu nasıl bir arınmışlık yani? Gırç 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 gırç. Of. Bir şey diyor.
Ah, şu an tüylerim diken diken oldu.
Erkeklik aslında bir erkek için sadece erkek doğmaktan ibaret değil. O erkekliği kanıtlaması da gerekiyor. Yani ne kadar garip değil mi?
Hayatı boyunca.
Ömrü hayatı boyunca tabii ki aynen yani.
Yani tek başına öyle 15 yaşında kanıtladın, işte 16 yaşında kanıtladın yetmiyor yani. Ondan sonra bunun evliliğinde var, evlilikte kanıtlaması var. Yaşlandığında hayır ben hala erkim niye? 40 yaşında andropoza giriyor. Hayır canım dur daha iş bitmedi.
Ya abi çok zor.
Ölene kadar bir böyle erk tutma hikayesi var erkeğin yani.
Evet yani şimdi hani tamam yani evet kadınlar tarafında çok fazla baskı ve ayrımcılık ve vesaire filan ama yani erkekte de hayvan gibi baskı var ya. Düşünebiliyor musun? Yani sürekli bir şey var yani erkek adam hani şey kadında olan şeyin aynısının daha vahşisi bizde var. Yani kadında bir hanımefendi böyle oturmaz, bir kadın böyle davranmaz filan. Erkekte de bir erkek böyle davranır. Bir erkek ağlamaz. Erkek işte güçlü durur filan. Ulan yani biz şey yapmayacak mıyız hiç? Hani şöyle bir rahat rahat kendimizi bir bırakamayacak mıyız? Bir böyle bir yani bir ağlayamayacak mıyız? Bir ne bileyim ben bir şikayette bulunamayacak mıyız? Hasta olduğumuzda acı çektiğimizde mızmızlanamayacak mıyız mesela filan? Öyle oldu hemen ya işte karı gibi filan. Öyle değil ki abi. Yani hani hep bir böyle bir hikaye yani. Çükümüzü kesiyoruz, ya ava gidiyoruz, ya savaşa gidiyoruz. Hep bir hikaye var yani. Hep bir zorlama, bir fiziksel olarak hani bu herifi bir zorlayalım. Bakalım buna katlanabiliyor mu? Yani aslında içgüdüsel olarak o ari ırk, yani mükemmel geni ve toplumsal olarak da güçlü bir toplumu oluşturabilmek için hani erkeklik ritüeli öyle bir şey çünkü. Eleniyorsan orada tamam, elenmemiş olanlarla devam ediyor toplum. Böylelikle de aslında o gen havuzu güçlenmiş oluyor. Temeldeki içgüdüsel olan mantık bu. Ama anlattığım hani kokteyli sosis gibi ortadan ikiye yarmayı hani kabul edip de bunu çok normal bir şey olarak devam ettirebilecek noktaya gelmesi erkeğin garip yani, değil mi? Çok normal karşılıyor bunu yani. Hani şimdi bugün herhangi bir topluma sor bunu, böyle bir şey yapar mısın diye. Yani ne diyorsun sen derler.
Ama mesela sünneti bu kadar içselleştirmemiş bir toplumda sünnete aynı şekilde bakıyor. Yani nasıl kestiriyorsun ucunu diyor.
Evet.
Ya ama senin için mesela şu an biz sünneti konuştuğumuzda da bunu konuştuk yani. Hani ben senden daha çok savundum erkeklerin özgürlüğünü.
Doğru.
Ama şu an sana sünnet son derece bir taraftan da bir toplumsal norm halinde.
İşte zaten toplumsal norm olduktan sonra senin için normal hale geliyor. Şu anda nasıl dediğin gibi aynen aborijinlerin yaptığı ya da Masai köylülerinin yaptığı şey nasıl bize garip olur mu lan geliyorsa onlara da belki hani başka toplumların yaptığı şeyler dediğin gibi yani daha farklı, daha garip geliyor. Ama işte mesela demin çok güzel bir soru sordun bana az önce kameranın arkasındayken, her şey kapalıyken. Biz kamera kapalıyken de konuşuyoruz. Robot değiliz. Sadece kamera açılınca konuşuyorlar değil mi?
Şunu sordum. Şimdi bu anlattıkların toplumsal ritüeller ve bunu topluma erkekliğini kanıtlamak için yapıyorsun. Kendine erkekliği kanıtlamak için ne yapıyorsun?
Bu soru şey gibi oluyor işte, hani sanat için sanat mı, toplum için sanat mı? <laughs> Tam olarak o yani. Hani sen bir şey yapıyorsun ama bunu kendin için mi yapıyorsun, kendini kanıtlamak için mi yapıyorsun yoksa topluma bunu kanıtlamak için mi yapıyorsun? Bence çok iç içe geçmiş bir şey. Çünkü toplumun sana öğrettiği bir şey aslında temelde. Kendin için yani ben bunu yaptım ve daha erkek hissediyorum kendimi dediğin şey de zaten sana toplum tarafından böyle yaparsan kendini daha erkek hissedersin öğretisi. Yani sıfır bembeyaz sayfa açılmış ve hiçbir şekilde toplum tarafından bak erkek böyle olur, erkek şöyle olur denmemiş bir çocuğu düşünelim. 16 yaşına geldiğinde onun için erkek olmak nedir? Hiçbir şekilde şeylerin öğretilmediğini düşün. Erkek olmak bir kadınla birlikte olmaktır. Mesela bunu öğretmediğini düşün çocuğa. Ya da erkek olmak işte güçlü durmaktır, ağlamamaktır, işte acılara direnebilmektir, mızmızlanmamaktır filan. Bunların hiçbirinin öğretilmediğini düşün bu çocuğa ve toplumda hiç kimsede de böyle bir öğreti olmadığını, çocuğun rol model aldığı insanlarda da böyle bir öğretinin hiç olmadığını, böyle davranan insanların olmadığını düşün. Şimdi o çocuk için erkek olmak nedir? O yüzden bence toplum için erkek olmakla kendine erkekliği kanıtlamak arasında bence temelde bir fark yok. Toplumdaki erkek olma öğretisini sen aslında içselleştirdiğin için yaptığın her şey işte hesabı ödersem daha erkeğim, işte düğünü ben yaparsam, ben karşılarsam daha erkeğim, sünnet olursam daha erkeğim, askerlik yaparsam daha erkeğim, işte güçlü durursam daha erkeğim, işte bunu sırtımda taşırsam daha erkeğim, baklavalarım olursa daha erkeğim, işte iyi bir arabam, güzel bir arabam olursa daha erkeğim, zenginsem daha erkeğim. Bunların hepsi bize nasıl erkek olunurun öğretileri. Yoksa en temelde kadın için de bu geçerli. Yani var mı bunların hepsini dışarıya attığında bir temel fonksiyon? Sadece cinsel organının farklı olması ve beyin yapının farklı evrimleşmiş olması. Yani bir fark yok ki bu. Bu bir öğreti yani. Kadın için de bu geçerli. Erkek için de geçerli. Yani onun kırılması için nesiller atlaması gerekiyor. Şöyle düşün yani doğar doğmaz hani çocuğa kızsa pembe oda, erkekse mavi oda yapılıyordu değil mi? Yani kim belirliyor lan bunu? Hani var mı böyle bir norm? Yok.
Kimliklerimiz o renkti. Hatırla.
Evet, aynen.
Mavi kimlik erkek, pembe kimlik kadındı.
Çok doğru, aynen çok doğru. Ve düşünsene yani daha çocukluktan bunu kodluyorsun. Bilmiyorum, belki benim için mor daha dişi bir renk ya. Olamaz mı? Ya da sarı daha erkek bir renk. Ya pembe mesela bir erkek rengi olamaz mı? Ya da mavi bir kadın rengi olamaz mı yani? Şimdi daha yeni yeni başladı işte o. Beyaza boyayalım kendi karar versin rengine falan. Hani o bizi de başladı. Ne olacak? Birkaç nesil sonra belki hani unutulacak yani pembe kadın rengi miydi, erkek rengi miydi filan belki gidecek yani bu. Çünkü klişeyi devam ettirdiğin sürece pembe bir kadın rengi. Yoksa erkek de pembe gömleği gayet üzerine lak diye oturtuyor. Şimdi kadın mı oluyor o? Ya da mesela mavi bir abiye giymiş bir kadın erkeksi mi giyinmiş oluyor mesela?
O biraz da şeyle ilgili tabii, direkt onunla gelmiyor aslında. Sıcak soğuk. Şimdi sıcak renkler daha kadınsı yoğrulmuş, yorumlanmış daha doğrusu. Soğuk renkler daha erkeğe ithaf edilmiş ve bu bir süre sonra dediğin gibi klişeye bağlamış falan.
Aynen, bu arada yani bir neyse bunu başka konu yapacağım. O çok güzel konu. Ağlamayı araştırdım da neden ağlıyoruz ve erkekler daha mı az ağlar, erkekler neden işte ağlamaz diye bir öğreti vardır filan, bunları araştırıyordum. Bunu başka bir konu yapalım.
Toplumsal olarak tabii ki alışık olduğumuz roller vesaire var da bir de hani kadının şey gibi işte kuşların uçmayı öğrenmesi gibi tamamen genetik bir bilgiyle öğreniyorlar ya. Erkek ve kadında, kadınlığa ve erkekliğe dair acaba böyle genetik taşıdığımız bir şeyler de var mı?
Genetik olarak taşıdığımız şeyler var mı? Bir soru değil bence. Kesinlikle genetik olarak taşıdığımız şeyler var. Ne kadar var? Soru bu bence. Çünkü gen nesiller boyunca geliştirdiğin davranış, karakter ve fizik özelliklerini transfer eden bir yapı, yani bir taşıyıcı. Dolayısıyla bizim kadın gibi davranmak ve erkek gibi davranmak ya da erkek gibi davranan bir kadın olmak ya da kadın gibi davranan bir erkek olmak aslında bu yoldan bakıldığı zaman bir şekilde genlerle taşınabilir hale de geliyor. Biz normalde bütün işte atalarımızdan miras kalan genetik davranışımız diyebiliyorsak bu da genetik davranışlardan biri olabilir bence. Yani şey çok garip değil mi? Ulan şu 20 yaş dişi bile insanı kaybolmaya başlamış. Hani serçe parmağı kaybolmaya başlamış. Hani kullanmıyoruz ya artık, tutunmamız gerekmiyor artık ayakkabılar olduğu için serçe parmaklar gidiyor ayaktaki mesela. Olmayacak yakında diyorlar. Ya da
<laughs> Çok hazırım. Benim zaten yok gibi.
aynen ya, bazısının hakikaten şeydir de yani hani olmasa da olur, bu ne lan bunu buraya koymuşlar sanki neye yarayacaksa o, neyi tutacaksa o böyle kuncuk. Bu 20 yaş dişi de aynı şekilde gene yani kayboluyor. Bazısında yok, çenesinde yer yok. Benimkiler de çekildi mesela, işte bir tanesi duruyor ama bazısında hiç yer yok, çıkmıyor yani direkt. Ulan biz bunu nesillerde sünnet ediyoruz, bu niye çıkıyor ya?
Bitsin lan bu iş artık. Bu çocuklar da bu çileyi çekmesinler. <laughs> Eğer ki evrimsel olarak bir süre sonra sünnetli doğmaya başlarsak başka bir ritüel bulur. Valla burnunu burnunu keser. Allah muhafaza. Böyle devam etsin. Evrim de biliyor işini. Ulan ben böyle çıkarsam bunlar kim bilir neyi keserler deyip. Garip bir şey, zor bir şey. Ama şunu söyleyebilirim. Bütün erkeklere ya da erkek olmaya çalışanlara ya da kendini erkekliği kanıtlamaya çalışanlara ve kendini bu konuda ezilmiş hisseden bütün klan üyelerine şunu söyleyebilirim ki insanlar erkek olmakla ilgilenmiyorlar. Adam olmakla ilgileniyorlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.
Tabii kesmeyeceğim, sorum var hocam.
Tamam. <laughs>
<laughs> Videonun başında bir soru sordun, hatırlıyor musun? Erkek olduğunu kanıtlamak için ne kadar ileri giderdin?
Ne kadar ileriye gidelim?
Sen ne kadar ileri giderdin?
Valla bu ritüellerden hangisini yaparım diye düşünüyorum. Yani o aborijinlerinki çok zor. Onu söyleyeyim. Hele ki şu andan itibaren çok zor. Yani ama bungee jumping de zor ya. Vallahi dalağa malağa bırakırsın. O benim bacak bacak kalır o ipte. Asılı kalır yemin ediyorum. Ama şey yaparım mesela, o işte mağaraya girdin, hayvanı gördün filan, hani hem kafacılık da var, hani iki tek atar. Girerim mağaraya, derim ki ya derim işte rakun gördüm, ne gördüysem inşallah rakun, yoksa leoparda görebiliyorsun, pumada görebiliyorsun. Neyse artık yani kısmetimizi, gerçi ben var ya hayatım boyunca hep en zorlarla karşılaşmış bir adam olarak hep de zoru seçen bir adam ama bana kesin orada avlanması en zor hayvan kimse o denk gelir ya. Benim de en sevdiğim hayvanlardan biri bal porsuğudur biliyor musun hocam? Wolverine. Hayvan <laughs> şeyiyle ünlü. Yani çok böyle tatlış bir suratı falan var ama yani çok ruh hastasıdır bu arada ve en vahşi hayvanlardan biri olarak kabul ediliyor. Hayvanın özelliği yenilenebiliyor olması. Ve en sevdiği besin yılan. Zehirli yılanları yiyor, tamam mı? Buradan kuyruğundan yemeye başlıyor. Yılan böyle çıt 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 sokuyor böyle. Tık bayılıyor. Ağzında da yılan hala. Yılan kaçamıyor falan, böyle gidiyor. Sonra öyle ayılıyor. Açılıyor bir anda. Yenileniyor. Hayata dönüyor. Tık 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 kıtlamaya tekrar devam ediyor yılanı böyle. Yılan kıts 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 gene tık gidiyor. <laughs> Öyle böyle uyanıp yiyor filan ve insanı gördüğü zaman ilk testislerine saldırıyor biliyor musun? Çözmüş. Demiş ki ben bunu alırım bunda. Yani erkekliğine saldırıyor temelde. <laughs> Ama işte erkeklik keşke orayla oluyor olsa. Her iki tane testisi olan erkek olsaydı o zaman dünya başka bir yer olurdu. Bu işler ince işler arkadaşlar. Sevgiler.